Arkadaşlar merhaba. En son yerleşme tiplerinden devam ediyorduk. Kır yerleşmelerinden bahsetmiştik. Şehir yerleşmelerine biraz giriş yapmıştım. Orada bırakmıştık konuyu. Hatırlıyorsanız arkadaşlar biz yerleşmeyi iki şekilde inceliyorduk. Bir tanesi kır yerleşmeleri, ikincisi şehir yerleşmeleri. Kır yerleşmeleri dediğimiz içerisinde tabii ki en büyük özelliğe sahip olan köylerdir. Nüfusu 2000'in altında. Ama diğerleri köye bağlı yerleşmelerdi. Damlar, obalar, komlar, ağıllar, mezra, çiftlik, yayla. Bunları tek tek bahsetmiştik. Bir de dağınık yerleşmeler, toplu dokulu yerleşmeler vardı. Onlardan da bahsetmiştik. Eğimin fazla olduğu yerde ve su kaynaklarının bol olduğu yerde insanlar dağınık yerleşmeyi tercih ediyordu. Örneğin Karadeniz bölgesi gibi. Ama daha düz olduğu ve su kaynaklarının sınırlı olduğu yerlerde ise toplu dokulu yerleşmeleri tercih ediyorlardı. Şehir yerleşmelerine geldiğimiz zaman şehrin ne olduğunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Birden fazla evin aynı anda bulunduğu, ekonomik çeşitliliğin fazla olduğu, insanların farklı ekonomik sektörlerde çalıştığı, işte bu muhasebecilik olabilir, hastane olabilir, kasiyer olabilir, işte market görevlisi olabilir. Bunların hepsi şehirlerde yaşayan insanların özelliğidir. Çünkü hizmet sektörü içerisine girer. Köylerde yaşayan bir insan ancak 5 tane koldan bir tanesini yapabilir. İşte bunlar tarım olabilir, hayvancılık olabilir, madencilik, ormancılık veya balıkçılık. Bu şekilde 5 ana başlık altında köylerde çalışan insanlar hayatlarını idame ettiriyor genelde. Şehirler için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz tabii ki. En fazla arkadaşlar şehirlerdeki oranları belirleyen şeyler nüfusun büyüklüğüdür. Burada biz 3 başlık, 4 başlık adı altında ayırıyoruz. Küçük kentler, orta büyüklükte kentler, büyük ve metropoller. Eğer nüfusu 10.000 ile 100.000 arasındaysa biz buna küçük kent olarak adlandırıyoruz. 100.000 ile 500.000 arasındaysa işte orta büyüklükteki kentler, biraz 500.000 ile 1 milyona kadar olan arada yer alıyorsa büyük kentler. Ama tabii ki arkadaşlar bir de bizim metropollerimiz var. Megapol de deniliyor bazen 10.000'in üstünde olanlara. Bunlara da biz metropol diyoruz. Örneğin İstanbul, Sakarya'da 1 milyonu geçti. Ankara, İzmir, bu tarz şehirlerimiz artık metropol şehir olarak adlandırılıyor. Tabii şehirlerde fonksiyonlar biraz farklıdır arkadaşlar. Şurayı tekrar bir göstereyim. Şöyle hafif yukarı kaldıralım daha net görmeniz açısından. Şimdi burada nüfusun miktarı işte 10.000'den fazla olduğu ne diyor? Sanayi. Şöyle yapalım. Sanayi, hizmet ve ticaret. Yani şehirlerde farklı fonksiyonlar ön plana çıkabilir arkadaşlar. İdari var bir de. Biz buna da işte başkent özelliği diyoruz. Yani bir şehirde çok yüksek oranda ticaret faaliyeti gerçekleştiriliyor olabilir. Mesela İç Anadolu'nun ve Doğu Anadolu'ya bağlayan bölgesinde Kayseri eski zamanlardan beri bir ticaret şehri olarak adlandırılır.
Güzergah noktalarında olan şehirlerimiz var. Örneğin Eskişehir yol güzergahında olan bir şehir olarak adlandırılır. Birden fazla fonksiyonun ön plana çıktığı bir şehir olabilir. Örneğin Rize'ye bugün tarım şehri diyebilirsiniz ama gidip de İstanbul'a tarım şehri diyemezsiniz. Turizm şehri de diyemezsiniz. Hepsini aynı anda demeniz gerekebilir. Tarım da yapılır, sanayi de yapılır, turizm de yapılır. Birçok fonksiyonun aynı anda gidebildiği şehirler de vardır. Onları da şimdi inceleyerek devam edelim. Şimdi bunlardan bir tanesi arkadaşlar ticaret şehirleri. Ticaret şehirleri, evet şöyle biraz yukarı çıkaralım. Ticaret şehirleri arkadaşlar bildiğiniz üzere ticaret ne oluyor? Genelde mal alışverişin yapıldığı, insanların etkileşim halinde olduğu yerlerdir. Ulaşım ağlarına genelde biraz daha yakın konumda oluyorlar bunlar. Hani daha iyi ticaret yapılabilmesi için. Örneğin mesela kime örnek verebiliyoruz buradan? Çok eski zamanlardan beri arkadaşlar Suriye'nin başkenti Şam önemli bir ticaret şehirleri içerisine giriyordu. Aynı şekilde ABD New York. ABD New York deyince aynı zamanda finans gelecek aklımıza. Dünyanın finans merkezi neresi derse bize onu New York olarak adlandıracağız. Yine Singapur, Türkiye'de İzmir. Mesela İzmir Limanı var biliyorsunuz. Ege bölgesinde çok büyük oranda yetişen ürünler İzmir Limanı'ndan yurt dışına açılma eğilimi içerisine giriyor. Dolayısıyla ticaretin yapıldığı yerler genelde ulaşım güzergahlarına yakın olan yerler, nüfusun kalabalık ve fonksiyonların fazla olduğu yerler olarak adlandırabiliyoruz. Devam edelim. Şöyle bir miktar yaklaştıralım. Liman şehirleri. Liman şehirleri deyince de arkadaşlar en bariz fonksiyonunun liman olması gerekiyor. Tabii ki denize kıyısının olması gerekiyor. Güzel bir limanın olması gerekiyor. Ticaret hacminin fazla olması gerekiyor. Burada şurada gösterebiliriz arkadaşlar. Mesela Hollanda'nın başkenti Amsterdam biliyorsunuz. Amsterdam ve Rotterdam Hollanda deyince de dünya bazında çok önemli limanlar içerisine giriyor. Yine Türkiye'deki Mersin Limanı'nı bu önemli limanlara, İzmir Limanı'nı bunlara örnek verebiliriz. Fransa'nın önemli Marsilya Limanı, bunlar da yine kendini çok ön plana çıkaran limanlardan bir tanesi. Şöyle çizelim o zaman arkadaşlar. Amsterdam, Hollanda, Rotterdam, bunlar dünyanın, Avrupa'nın, Batı Avrupa'nın özellikle en önemli limanları içerisine giriyor. Almanya'nın denize kıyısı yokmuş gibi düşünmeyin arkadaşlar. Almanya'nın kuzey bölgesinde, Danimarka'ya yakın bölgesinde Hamburg Limanı var. Hamburg Limanı da Almanya'nın zaten biliyorsunuz ticari kapasitesi çok fazla olan bir ülke. Sanayide kendini çok fazla ön plana çıkarmış. Bugün sanayi devrimi İngiltere'de başladı. Ama Almanya şu an İngiltere'yi kat ve kat geçerek ilerleyen bir ülke. Dünyada sanayi dersek aklımıza neredeyse ilk gelecek ülke diyebiliriz. Bu yüzden limanı da bizim için önemli. Portekiz, Lizbon arkadaşlar yine biraz daha güneyde Atlas ve Akdeniz arasında bulunan bir yerde önemli bir liman. Fransa'nın arkadaşlar şurada görüyorsunuz kırmızı renkli Marsilya Limanı. Marsilya'da Akdeniz Havzası'nda güney tarafta kalan önemli bir limanlarımızdan bir tanesi. İtalya'nın Akdeniz'e kıyısı olduğunu biliyoruz. Buradaki Messina Limanı, Türkiye'deki Mersin, İzmir Limanı. Bunlar da liman şehirlerine örnek olan önemli şehirlerimizdendir. Evet. Şöyle devam edelim. İdari şehir deyince arkadaşlar aklımıza gelecek olan şey başkent. İdari şehir yani bir ülkenin yönetildiği şehir anlamına gelir. Bugün idari fonksiyonu olan şehirlerde dediğimizde de ilk bakmamız gereken şey tabii ki başkent mi değil mi o olacaktır. Bugün Ankara mesela Türkiye'nin idari şehridir, yönetim merkezidir. İstanbul fonksiyonu çok fazla olan bir şehir olabilir veya İzmir ama biz buna idari şehir diyemiyoruz. Sadece başkent olması gerekiyor. Almanya'nın başkenti Berlin, Japonya'nın başkenti Tokyo, Rusya'nın başkenti Moskova, ABD'nin başkenti Washington. Bunlar arkadaşlar idari fonksiyon özelliği gösteren şehirler içerisine giriyor. Burada yine gösteriyoruz mesela neyi örnek vermiş? Türkiye'nin başkenti Ankara, Kazakistan'ın başkenti Astana yine önemli. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad arkadaşlar idari fonksiyonu olan bir şehir. Rusya'nın başkenti Moskova. Bu örnekleri çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Çok fazla tabii ki Madrid, Lizbon, işte Sofya gibi bir sürü başkentimiz var. Hepsi idari fonksiyon içerisine girebiliyor. Evet. Devam edelim. Dini şehirlerimizi görelim arkadaşlar. Sağ tarafta görüyoruz. Bunu kaydırmayalım. Dini şehir deyince de dini fonksiyonu ön plana çıkmış bir şehirden bahsedeceğiz. Müslüman camiası için önemli olan tabii ki Mekke ve Medine. Aynı zamanda üç din için önemli olan Kudüs. Yine Hristiyanlar için önemli olan Roma, Vatikan. Hatta Vatikan bir ülke olarak da geçiyor arkadaşlar. Nüfusu 1000 civarında küçücük bir yer. Hem İtalya'nın içerisinde hem de Vatikan ayrıyetten bir ülke olarak da geçebiliyor. Bunlar da tabii ki turizm potansiyeli yüksek olan şehirlerdir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu ibadetlerini yerine getirmek isteyen insanlar gerek işte Yahudiler, gerek Hristiyanlar, gerek Müslümanlar kendileri için önemli olan şehirlere belli dönemlerde hacı olmak için akın ediyorlar. Bu da bu şehirlerin turizm fonksiyonunun da çok fazla öne çıkmasına sebebiyet verebiliyor. Yani dini şehirlerde aynı zamanda turizm fonksiyonu var diyebiliriz. Birden fazla fonksiyon söz konusu. Mekke'yi ve Medine'yi görüyoruz burada. Bizim için önemli Suudi Arabistan'da. Roma'yı görüyoruz arkadaşlar. İtalya, Vatikan bu işte Hristiyanlar için önemli. Kudüs üç büyük din için de önemli olan bir noktadır. Devam ediyorum. Maden şehirleri. Arkadaşlar maden şehirleri dediğimiz zaman tabii ki fonksiyonu maden odaklı olması gerekiyor. Bugün mesela Türkiye'de maden şehir dediğimiz zaman <clears throat> Aklımıza mesela Manisa Soma geliyor. Zonguldak bölgesi geliyor. Orada biliyorsunuz maden faaliyetleri çıkarılıyor. Çanakkale Çan, Muğla Yatağan. Ondan sonra bunların çoğunda arkadaşlar madenler çıkarılıyor. Maden çıkarılan bölgede madenlerde çalışan maden işçileri var biliyorsunuz ki. İnsanlar da buraya ne yapıyor? Akın akın çalışmak için gitme özelliği gösteriyorlar. Burada mesela örnek vermiş Almanya'nın Essen bölgesi. Almanya'nın Essen bölgesi arkadaşlar Ruhr Havzası diyoruz biz buna. Ruhr Havzası ve Essen bölgesi Almanya'nın en önemli maden çıkan kaynaklarındandır ve çok büyük oranda arkadaşlar kömür çıkıyor. Aynı zamanda bir yerde madenlerin çıkması sanayiden de ilerleyebilmesi anlamına geliyor. Biliyorsunuz ki birçok fabrikada, enerji santrallerinin çoğunda işte kömür, doğalgaz gibi enerji kaynakları çıkarılarak, yakılarak enerji elde ediliyor. Bu yüzden de bu madenler bizim için önemli. Almanya'da bunu örnek gösterebiliyoruz. Johannesburg dediğimiz Güney Afrika Cumhuriyeti yüksek miktarda arkadaşlar altın çıkıyor. Elmas gibi değerli madenler çıkıyor. İngilizlerin çok fazla gidip oraya yerleştiği bir yerdir. Nerede bulunuyor Güney Afrika Cumhuriyeti? Afrika'nın en ucunda bulunan ülke arkadaşlar. Yine işte Musul, Irak biliyorsunuz o bölge zaten petrol rezervi olarak yüksek bir yer. İşte Ukrayna, Donetsk dediğimiz yer işte kömürün yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Tabii ki Türkiye'deki Zonguldak kömür havzaları olarak önemli olan şehirlerimizden bir tanesi. Şimdi biz bu şehirleri işlerken arkadaşlar ülke ülke bakmıyoruz. Yani ABD, işte Irak, ondan sonra Suudi Arabistan, Japonya demiyoruz. O ülkelerde yer alan önemli şehirlerden bahsediyoruz. Yani bu Türkiye'deki bir şehir de olabilir. Zonguldak, Mersin, Ankara gibi. Dünyadaki bir şehir de olabilir. Washington, işte Pekin, Berlin gibi şehir şehir ele alıyoruz ve bu şekilde işliyoruz. Bu açıdan bilmeniz önemli arkadaşlar. Şimdi burada bir miktar yine şöyle başlığımızı görelim arkadaşlar. Sanayi şehirleri. Sanayi madenle biliyorsunuz paralelde. Şöyle hafif bir şekilde yukarı kaydıralım. Daha net görmeniz açısından. Şimdi arkadaşlar burada sanayi şehirleri dediğimiz zaman aslında enerji kaynaklarına yakınlık da burada önemli olabiliyor. Sanayi şehirleri şu an günümüzde fabrikaları en fazla kuran, kendini en fazla gösteren ve seri üretimi çok hızlı bir şekilde yapabilen şehirlerdir. Bunlara mesela dünyada diyor ilk diyor sanayinin kurulduğu bölge Manchester. Biliyorsunuz arkadaşlar sanayi devrimi İngiltere'de başladı. Manchester ve Liverpool bölgesinde başladı. Burada başlamasının sebebi hem tabii ki İngiltere'nin biraz daha ekonomik olarak güçlü olması hem de aynı zamanda Manchester ve Liverpool bölgesinde kömür havzalarının bulunmasıydı. Kömür havzalarının bulunmasıyla birlikte sanayide bunlar artık seri üretime yavaş yavaş geçebilmeye başladı. O yüzden bu da tabii ki önemli. İngiltere Manchester bölgesini sanayide önemli bir yere gösterebiliyoruz. Tabii ne demiştik? Almanya arkadaşlar son zamanlarda İngiltere'yi geçti. Sanayi devi olarak biliyoruz. Günlük hayatımızda da mesela arabalardan bile bahsederken Alman arabalarının işte kalitesinden ve güzelliğinden bahsediyoruz. Bu çok ileri gittikleri anlamına gelir.
İşte Almanya Dortmund bölgesi sanayide çok fazla ileri olan bir bölge. Japonya dediğimiz zaman aklımıza en çok gelecek olan şey teknoloji arkadaşlar. Ama tabii teknolojiyle birlikte bunlar ne yapıyor? Seri üretim de yapıyorlar. Sanayi faaliyetleri gerçekleştiriyorlar. O yüzden bu şehri de içerisine alabiliyoruz. Bu bakımdan da sanayi bizim için önemli arkadaşlar. Devam edelim. Şu şekilde kaydıralım. Turizm şehirlerimiz var arkadaşlar bizim bir de. Turizm şehirleri deyince aklımıza tamamen yurt dışından insanların geldiği, döviz, dolar bıraktığı, işte para bıraktığı ve bu şekilde ülkeye ekonomik olarak girdi sağlayan şehirlerimizdir. Bugün Türkiye arkadaşlar her zaman eskiden bir anlatılıyor televizyonlarda. Türkiye'de turizm önemli. İşte yaz aylarında Akdeniz ve Ege bölgesine çok fazla işte Rusya'dan, Avrupa'dan turist geldi. Biz bunu sanki böyle hep abartı gibi anlıyoruz ama aslında değil. Şunu bilmenizi istiyorum. Türkiye'ye giren paranın %25'i arkadaşlar turizm gelirlerinden elde ediliyor. Çok yüksek miktarda bir turizm sağlıyoruz. Dünyada en çok turist çeken ülke Fransa, Paris'tir. Yani Avrupa kıtası olarak adlandırabiliriz. Dünyada en çok turist çeken 6. ülkeyiz arkadaşlar. 2019 verilerine göre dünyada en çok turist çeken 6. ülkeyiz ve giren paranın %25'i ülkeye turizm sektöründen kaynaklanıyor. Geçen yıl 50 milyona yakın turist girdiğini biz Türkiye'ye biliyoruz. Dünyada en çok turist çeken ülke de zaten Fransa'da yılda 80-85 milyon civarında turist ağırlıyor. Ne kadar fazla turizmde ileri gittiğimizi bilmenizi isterim. İlk 10 içerisindeyiz. Eskiden 11.ydik, şimdi 6. sıraya yükseldik. O yüzden tabii ki turizm bizim açımızdan da önemli. Dünya açısından da önemli. Burada arkadaşlar önemli turizm merkezlerini İtalya, Venedik mesela. Venedik şehrini bunu örnek verebiliriz. Venedik görmüşsünüzdür, biliyorsunuzdur işte sandallarla, kayıklarla, binaların arasındaki sularda yürüyorlar. Transgresyon sonucunda suların ilerlemesi şehir bu şekilde bir görüntü alıyor. Burası önemli. Romantik bir şehir olarak adlandırılıyor. Fransa, Paris dedim, dünyanın en çok turist çeken ülkesi ve şehri arkadaşlar. Paris, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai, Dubai Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı olan bir şehrimiz. Bu da yine dünyanın çok zenginlerinin gittiği ve görmek istediği bir yer arkadaşlar. Fransa, Nice, bu da Akdeniz tarafında Fransa'nın önemli turizm şehirlerinden bir tanesi. Güneydoğu Asya tarafında arkadaşlar Tayland, özellikle bu dövüş ve farklı böyle Muay Thai falan dedikleri spor dallarına merak salanlar, daha farklı etnik köken görmek isteyen insanlar Tayland'ın başkenti Bangkok'a gidiyorlar arkadaşlar. Bangkok'ta yine turizm potansiyeli fazla olan bir yer. Türkiye'de Antalya'yı, Muğla'yı, İzmir'i bu şehirlere yine örnek gösterebiliriz. Şunu da unutmayın. Türkiye'de en çok turist çeken şehir dediğimiz zaman Antalya demiyoruz arkadaşlar. Türkiye'de her daim yaz, kış, ilkbahar, sonbahar turist çeken şehrimiz tabii ki de İstanbul'dur. Türkiye'de en çok turist çeken şehir İstanbul. Ama Türkiye'de yazın en çok turist çeken şehir neresi dersek tabii ki o zaman Antalya dememiz gerekiyor eğer oranlar Değişmediyse tabii ki. Şimdi burada bir örnek vermiş bize. Örneklemde arkadaşlar ne diyor bakalım. Hangi fonksiyona bağlı olarak ortaya çıkan şehirlerden bahsedilmemiştir diyor. Şimdi yeryüzünde zirai faaliyetlerin yoğun yapıldığı bölgelerde büyük yerleşmeler ortaya çıkmaya başlamıştır. Bir kere bana zirai faaliyetlerden bahsederken zaten direkt kendisi tarımdan bahsediyor. O zaman tarım şehrini eleyelim. Bu yerleşmelerde elde edilen ürünlerin pazarlandığı yerlerde ekonomik faaliyetler gelişmiş ve göç almıştır. Şimdi pazarlanma diyorsa neyden bahsediyor bana? Ticaretten bahsetmiyor mu? O zaman ticari şehirlere bunu örnek verebiliyorum. Bununla birlikte bazı bölgelerde doğal kaynaklar çıkarılmış. Doğal kaynak dediği nedir arkadaşlar? Madendir. O zaman madeni de burada silebiliyorum. Ve bu kaynakların işlendiği yerler hızla göç almıştır. Peki doğal kaynaklar nerede işlenir arkadaşlar? Tabii ki sanayi tesislerinde işlenir. O zaman sanayi şehirlerine çiziyorum. Bana burada herhangi bir şekilde şöyle yapalım daha net görün. Başkentten vesaire bahsetmemiş. Dolayısıyla doğru cevabım benim burada idari şehirler olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir harita üzerinde bana önemli şehirlerden bahsetmiş. Biz arkadaşlar şehirleri küresel, bölgesel ve yerel olarak fonksiyonlara ayırıyoruz. Bir de ne demek bu? Şimdi küresel ne demek? Küreselleşen dünya diyoruz değil mi sürekli? Yani küresel bütün dünya ülkeleri tarafından tanınabilmesi. Bugün bir New York dediğiniz zaman yani çok çok böyle fakir, televizyonu, teknolojisi olmayan insanlar haricinde hemen hemen herkes New York'u bilir. Belki yerini karıştırır, belki ama illaki adını duymuştur. Tokyo duymuşlardır. Mesela New York, işte Cambridge, Oxford'da Cambridge, İngiltere'de eğitim odaklı olan bir şehir. Bugün Oxford işte okul olarak diyoruz. Oxford'da Cambridge şehirleri de bu açıdan bizim için önemli. Mekke Müslümanlar için önemli olan bir yer, duyulmuştur. Ama bir de böyle bölgesine göre duyulmuş şehirler de vardır. Yani bazıları mesela daha yerel, o bölgedeki insanlar tarafından duyulmuştur. Örneğin şöyle örnekleme yapabilirim. Türkiye'de örneğin Bayburt şehri arkadaşlar. Bayburt şehrine Türkiye'deki insanlardan başka insanlar genel olarak bilmez. Çünkü küçük, nüfusu küçük, alanı küçük olan bir şehir. Yerel bir etkiye sahiptir. Biraz çıtayı büyütelim. Mesela ne diyelim? Suriye, Şam. Şam arkadaşlar önceki zamanlardan beri önemli bir ticaret noktası olduğu için kendi bölgesi tarafından bilinen bir şehirdir. Örneğin Irak tarafından, işte Mısır tarafından, ondan sonra Türkiye tarafından, Yunanistan tarafından bilinen bir şehir. Kendi bölgesinde tanınıyor. Tabii bütün dünyada tanınmıyor. O zaman bölgesel bir etkiye sahip. Bir de neye örnek verebiliriz? İstanbul mesela tüm dünya tarafından tanınır. Tokyo, New York. Bunların çoğu arkadaşlar küresel bir etkiye sahiptir. Bu şehirlerde daha büyük etkiye sahip diyebiliyoruz. Yani New York'a küresel dersem, Suriye'nin başkenti Şam'a bölgesel dersem, Türkiye'deki Bayburt'a da yerel bir özelliğe sahip küçük bir şehir olarak adlandırabiliyorum. Burada örneklerinden bahsetmiş. Az önce gösterdiğim Güney Afrika Cumhuriyeti burasıydı arkadaşlar. Johannesburg dediğim.
Yine Avustralya'nın başkenti değil ama önemli şehirlerinden bir tanesi Sydney önemli. İşte İngiltere'deki Cambridge, Almanya'daki Hamburg, İtalya'daki Roma, Türkiye'deki Antalya, Mekke, Hindistan'daki Bombay ya da Mumbai olarak adlandırılan şehrim. Japonya, Tokyo, New York, bunlar yine harita üzerinde görebileceğiniz önemli şehirlerimizden birkaç tanesi sadece. Şimdi burada fonksiyonlardan bahsetmiş arkadaşlar. Şu şekilde fonksiyonlarımızı açalım ve çok net bir şekilde anlayalım. Dersimizi de bitirelim. New York dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek olan şey neydi arkadaşlar? Finans merkezi olma durumu. Şimdi para akışının dünyada kontrol edildiği noktadır aslında New York. Yani ABD'nin bütün şehirleri değil de özellikle New York. Burada finans diyeceğiz. Tabii ki dünyada yine en çok turist çeken yerlerden bir tanesi. Nasıl bir etkiye sahiptir? Tabii ki de arkadaşlar küresel bir etkiye sahiptir. Örneğin Hamburg, biliyorsunuz Almanya Hamburg liman demiştik az önce. Ama arkadaşlar Almanya bütün dünya ülkelerinden değil de hani Batı Avrupa tarafından, Avrupa ülkeleri tarafından çok önemli bir ticaret hacmine sahip bir şehrimiz. O yüzden bölgesel olarak adlandırıyoruz. Roma, bugün Roma arkadaşlar hem idaridir çünkü İtalya'nın başkentidir. Hem de orada Hristiyanlar için, işte Katolikler için önemli olan bir yer olduğu için dini bir özelliğe sahiptir. İki tane fonksiyonu var. Tabii ki arkadaşlar küresel bir etkiye sahip, bütün dünya ülkeleri tarafından biliniyor. Sydney, Avustralya'nın çok önemli bir şehri, hatta başkenti zannedilir genelde ama başkenti Canberra arkadaşlar. Bu yüzden idari bir fonksiyonu değil, liman özelliği gösterir ama bölge çapında, yani Yeni Zelanda, Endonezya, Malezya gibi Güneydoğu Asya ülkeleri tarafından daha çok tanınan bir yerde. O yüzden de bölgesel bir etkiye sahip. Cambridge, Oxford eğitim arkadaşlar duymuşuzdur illaki bunu. Bu da bölgesel bir etkiye sahip olan şehrimiz. Mekke tabii ki dini. Aslında buraya turizmi de ekleyebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Çünkü Mekke hem turizm hem de dini olarak ön plana çıkmış ama tabii ki en çok dini fonksiyonu olan, dünya çapında duyulan küresel bir örgüt. Tokyo birden fazla fonksiyon var. Başkenti bu arkadaşlar Japonya'nın idari bir fonksiyona sahip. Bugün inanılmaz derecede teknoloji maddesini ekleyebiliriz burada. Onu da yer vermemişler. Teknoloji aslında Tokyo deyince en çok aklımıza gelen. Liman özelliği gösteriyor tabii ki, biliyorsunuz Japonya bir ada ülkesi. Sanayinin ve teknolojinin çok fazla geliştiği bir yer. Tabii ki bu da dünya çapında tanınan bir şehir olacaktır. Bu yüzden de küresel bir etki alanına sahip. Mumbai, Hindistan'ın önemli bir şehri arkadaşlar. Sanayi fonksiyonu ön planda ama o bölge tarafından, Güneydoğu Asya tarafından tanınıyor. Bölgesel bir etkiye sahip. Johannesburg biliyorsunuz altın, mücevherat gibi önemli mücevherler çıkıyor demiştim Güney Afrika Cumhuriyeti'nde. Bu yüzden madenin ve sanayinin olduğu bir yer. Kendi bölgesindeki ülkeler tarafından tanınıyor. Bölgesel bir etkiye sahip. Antalya yerel bir etkiye sahip diyemem arkadaşlar. Bulunduğu bölge bazında önemli. Akdeniz Havzası'nda önemli şehirlerden bir tanesi. Fazla da turist çekiyor zaten. Ama tabii ki küresel değil arkadaşlar. Bölgesel bir etkiye sahip bir şehrimiz.
Devam edelim. Diyelim ve etmeyelim arkadaşlar. Bunun devamı yok. Burada etki alanlarının fazla olduğu şehirlerden bahsettik. Burada aynı zamanda arkadaşlar bir şehir nasıl küresel, nasıl bölgesel, nasıl yerel olur bunlardan bahsettik. Aynı zamanda da şehirlerin fonksiyonlarından bahsettik. Bir şehir dini fonksiyona sahip olabilir, Mekke gibi idari fonksiyona sahip olabilir, Ankara gibi. Turizm fonksiyonuna sahip olabilir, Paris gibi. Eğitim fonksiyonuna sahip olabilir, Oxford, Cambridge gibi. Finans merkezi olabilir, New York gibi. Teknoloji devi olabilir, Japonya gibi. Sanayide ön plana çıkmış olabilir, Almanya Ruhr Havzası ve Essen bölgesi gibi. Tek tek bu şekilde örneklendirmeler yaptık. Ama bir şehir birden fazla fonksiyon da güdebilir. İstanbul gibi, Paris gibi, Tokyo gibi. Tek bir taneyle sınırlandıramıyoruz arkadaşlar. Bir de hem idari olup Roma gibi hem de turizm çeken bir şehirde aynı zamanda olabilir. Bazı şehirler dünya çapında tanınır, küresel bir etkiye sahiptir. Bazıları bölgede tanınır, bölgesel bir etkiye sahiptir. Bazıları da hiçbir yerde tanınmaz arkadaşlar. Yerel bir etkiye sahip bir şehirdir diyoruz. Bir dahaki ders yine yerleşme birimlerinden, göçlerden bahsederek devam edeceğiz. Teşekkür ederim arkadaşlar.